Bugünkü konumuz Türkiye'nin bereketi. Yani ekmek. Yani ekmeğimiz. Yani her şeyin başı buğday. Hatırlayın, çiftçiyi kandırmak için yedi liralık elektrikle sekiz saat çalışan traktör yaptık diyorlardı. Hani şu içine galoş giyerek bindikleri traktörden bahsediyorum size. Çiftçi yedi lirayla tarla sürmenin hayalini kurarken şu anda mazotun otuz yedi lira olması gerçeğiyle yüz yüze kalmış durumda. Çiftçi tarlayı ekime girdiğinde mazot on dokuz liraydı. Bugün hasat yapacak ama yapamıyor çünkü mazot otuz yedi lira. Ve çiftçi seneye tarlasını ekmemeyi düşünüyor artık. Her geçen yıl o azalan çiftçi sayısı bize işlerin yoluna gitmediğini zaten gösteriyordu. iki bin üç yılında bir litre mazotun karşılığında iki buçuk kilo buğday alıyorlardı. Bugün yedi buçuk kilo buğday verseniz karşılığında bir litre mazot bile alamazsınız. Evet, yedi buçuk kilo buğday verin, karşılığında bir litre mazot bile alamıyorsunuz. Türkiye'de çiftçimiz, hububat üreticilerin tamamı AK Parti iktidarları boyunca emeğin karşılığını asla ama asla alamadı. Defalarca uyardık, söyledik, yol gösterdik. Çiftçimizi destekleyin dedik. Her zaman en azından bir fazlasını verin dedik. Neden? Çünkü çiftçi kalkınırsa Türkiye kalkınır. Çiftçiye o kazandırdığınız fazla, size fazla gelen para devletin kasasına zaten geri dönüyor. Kimi kızını evlendirir, oğluna yuva kurar, çarşı günü pazara çıkar, fırıncıyı, marketi, nalburu, terziyi, mobilyacı, yani kısaca esnafı bereketlendirir. Yani çiftçiye verdiğiniz her desteği vergiyle zaten hemen geri alırsınız. Ama zannediyorlar ki Türk çiftçisini kalkındırdıktan sonra çiftçimiz iktidarın avaneleri gibi Dubai'ye gidecek, jetlerle gezecek, ak plakalı lüks araçlarla trafiği birbirine katacak. Böyle düşünüyor olmalılar ki Konya'daki Mehmet amcayı değil, Rusya'nın Vladimir'ini kalkındırdılar bunlar. Öyle bir kalkındırdılar ki sanki Konya'dan alır gibi Rusya'dan üç milyon tondan fazla ekmeklik buğday ithal ettiler. Türk çiftçisine gelince yok ama Rus buğdayına gelince kesenin ağzını sonuna kadar açıyorlar. Ton başı dört yüz ile beş yüz on iki dolar arasındaki fiyatlarla ihaleye çıktılar. Türk çiftçisine ise bunun yarısını reva gördüler. İthal ettikleri buğdayı koyacak yer bulamayınca bu yaz buğday ithalatına yüzde yüz otuz ek vergi getirdiler. Türk çiftçisi bu habere önce sevindi ama kazın ayağı hiç öyle olmadı. altı Haziran'da açıkladılar buğday fiyatını. Ton başına dokuz bin iki yüz elli liralık buğday fiyatı sadece lafta kaldı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nden randevu alabilenler dışında bu fiyatı görebilen çiftçi hiç yok. Aylardır hastanelerden randevu alamayan hastalar gibi çiftçimiz de Toprak Mahsulleri Ofisi'nden randevu alamıyor. Belli ki en az on beş milyon ton buğday özel sektörde ucuza gidecek.
Çiftçi buğdayını tüccara ton başı altı bin liraya satabiliyor ancak. Bu rakam geçen seneki rakamlarla neredeyse aynı. Geçen sene de altı bin altı bin beş yüz lira arasıydı. Ama maliyetler aynı değil. Girdiler geçen seneden bugüne kadar üç kat arttı. Gübre arttı, mazot arttı, ilaç arttı. Mazotun fiyatı otuz yedi lira. Yaz sonunda kırk lirayı görecek mazot. Bir dönüm tarlada sekiz litre mazot harcayan çiftçi seneye tarlasını ekemez. Evet, buradan söylüyorum. Seneye bu tarlalar ekilmez. Bu mazot fiyatlarıyla çarşıya, pazara bile çıkamaz çiftçi. Bu sezon çiftçimiz kazanamazsa Türkiye gelecek sezonu kaybeder. Buradan söyleyeyim. Tahıl koridoru anlaşmasını gıdaya silah gibi kullanan Rusya'nın kapılarında buğday gemisi bekleriz biz. Her türlü şantajına boyun eğmek zorunda kalırız. Tek sorun Rusya'daki buğday da değil üstelik. Rusya'da da değil. Olağanüstü iklim koşullarından geçiyoruz. Suyumuz azalıyor, kışlar kurak geçiyor, ya sıcaklarını ise hiç sormayın, görüyorsunuz. Bizler bile zor nefes alıyoruz ki toprağın halini siz düşünün. O yüzden Tarım Bakanlığı'nı iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş buğday sezonu için şimdiden önlem almaya çağırıyorum. Hububat üreticilerine bu sene bitmeden seneye tarlalarını ekebilmeleri için ek destek ödemeleri yapın. İktidar Türk lirasını pula çevirdi. iki bin yirmi dörtteki maliyetler bugünlerden daha ağır olacak. Bunu görmemek mümkün değil. Çiftçinin bunu kaldırabilecek gücü var mı? O yok. iki bin yirmi dört sezonu için alım fiyatlarını şimdiden tarımsal girdi maliyetlerindeki artışa ve dövize endeksli olarak açıklayın. Kur korumalı mevduatlara milletten alıp zengine vermeyi biliyorsunuz ya. Şimdi sıra bu milleti doyurmak için çiftçiyi korumaya geldi. Çiftçiyi korumalı alım fiyatları açıklamak zorundasınız. Doğru düzgün bir tarım politikanız var mı? Vallahi yok, billahi yok. En azından iki bin yirmi dört yılı için geç kalmadan üretim planı açıklayın ve lütfen bu da gerçekçi olsun.